Biraz serin mi?
Sanki ya şey.
Hava durumuna baktık.
Ha, ay ne güzel kum getirmiş bak.
Sıcak olacak zannettik ama. Nasıl? Oo, ne güzel kum gelmiş. İnce kum gelmiş, gördün mü?
Aa, acayip kum gelmiş.
Evet. Şimdi Ayşegül devamlı yürür de
<laughs>
zevcesi pek yürümeyi <laughs> sevmez. Bugün
Bugün kandırdım onu, beraber yürüyelim sahilde dedim. Bizim Jojo'yla her gün neredeyse yürüdüğümüz yol. Ama biraz şey, hava serinmiş.
evet, ben bu kadar eseceğini zannetmiyordum.
Daha iyi olur diye düşünüyorduk. Neyse. Yürüyünce ısınırız. Ne oldu Jojo?
Jojo da neşelendi.
O çok seviyor zaten ya yani. Kendi başına aslında bizim şey, Jojo serbest bir köpek yani. Balkonda şeyleri var onların. Kedilerin ve köpeklerin istedikleri zaman dışarı çıkabilecekleri kapıları var. Çıkıp dolaşabilirler ama şeyi sevmiyor yani, uzaklaşmayı sevmiyor. İlla ki bizle yapmak istiyor o işi.
Şey de öyleydi ama Hera'mız da öyleydi.
Hera da öyleydi.
Bizsiz dolaşmazdı.
Evet. Jojo yalnız sadece bizle. Bilmiyorum büyüyünce değişir mi?
Ha, başkalarına giderdi Hera, değil mi?
Hera şey vardı onun, böyle annemle dolaşırdı.
Başka birkaç kişi daha vardı.
Birkaç böyle birkaç komşuyla daha onlarla bayağı dolaşırdı o, böyle güvendiği kendi kategorisinde. <laughs> Ama Jojo'nun bizden başka kimse yok şu anda.
Kimse yok. Kimse rağbet etmiyor.
Geliyor musun? Senden bahsediyoruz. Ha? Senden bahsediyoruz. <laughs> Aa, burası nasıl çökmüş bak.
Burası çökme yapmış. Zannediyorum bu belediye veya başkaları buraya makine sokmuş. Geniş çektiği için alt taraf gevşekse düşmüş.
Evet. Yarın da bir ara şeye, yarın mı yaparız? Perşembe mi? Badem çiçeklerine bakmaya
Perşembe değil de yarın yapalım. Çünkü Perşembe günü öğleden sonra sanki hava bozup yağmura doğru dönüyor gibi geliyor. Yarın da bir badem çiçeklerine gidelim.
Evet, onunla önümüzdeki hafta Perşembe'de şey başlıyor, festival başlıyor.
Festival başlıyor, evet. Sanki soğuk olacak gibi Ayşegül.
Ya bana da hep şeyde <laughs> soruyorlar internetten. Nasıl olur, nasıl? Bayağı kişi geliyor sanki bu sene de. Yani tamamen şans. Bir sene hatırlıyor musun? O ilk senesi miydi? Acayip böyle palamut bikini tişörtlerle falan oturmuştuk.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra şeyden önce, pandemiden önceki son şeyde de Çok soğuktu yani, buz gibiydi.
Ay çok, nasıl üşümüştüm. Ayşe hatırlıyor musun?
Evet, misafirimiz de vardı hani, çıkıp onu da dolaştırıyorduk falan.
Hı? Yoksa bize kalsa biz.
<laughs> Kalsa yok, otururduk evde. Yani şans ama bu sene de sanki sen öyle diyorsun, biraz soğuk olacak gibi diyorsun.
Bu gidiş şöyle yani salı veya çarşamba bir yağmur görüyorum. Sonra onun arkasında o salı veya çarşamba akşamı tam yalan söylemeyin diye söylüyorum. Rüzgar kuzeye dönüyor. Kuzeye döndüğü zaman yalnız bu bize İstanbul'a baktım. 8 derecelere falan düşüyor. Yağmur kar olur mu orada bilmem ama Ayşe o oranın soğuğu bize gelecek.
Gelir evet. Evet, daha biraz daha yapması lazım tabii soğuk.
Ya bu
Neredesin Jojo? Hep arkada kalıyorsun ya. Hep arkada kalıyorsun. Koş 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 koş.
şurada bir durup drone'la çekim yapayım mı Ayşe?
Koş. Şurada ağaçların orada duralım istersen.
Ha, durayım drone kaldırayım bizi takip etsin.
Biz de biraz Jojo ile sahile bakalım. Uçar mı bu havada drone? Biraz rüzgar var.
Ya esasına bakarsan kapasitesi var ama ben ilk drone'u kaybettikten sonra biraz korkak uçuruyorum ya ondan sebep ama bugün uçuyor bu rüzgar olmasına rağmen
Ya o da çok büyük talihsizlikti o şey, drone'u kaybetmen.
ne yapalım? O kısmet öyle oldu.
Şeyde ne zaman? Geçen yıl değil ondan evvelki yılki orman yangınlarında değil mi?
Da Haziran ayında evet. Orman geceliğin orman idaresine koordinat vermek için yapılmış bir uçuştu o. Gitti. Canınız sağ olsun. Ben bir durayım Ayşe burada.
Evet. Neredesin Jojo? Gel.
Hadi Jojo koş.
Jojo neredesin? Jojo.
Nerede sence?
Bilmem ki. Ay, arka yola geçti. Yağmur geliyor gibi sanki değil mi?
Yağmur Perşembe günü gelecek de bu hava
Ama baksana bu tam yağmur havası sanki.
değil mi?
Ha.
Lodosa döndü.
Kim bizi mi takip ediyordur on şimdi?
Drone güya takip ediyor ama ben sanki çok emin değilim.
Bakalım göreceğiz ne olduğunu.
<laughs>
Yani buralarda acayip pis yani yazın kışın piknik yapmaya geliyorlar bu bölgeye.
Ve çöp içinde.
Çöp. Evet. Aa bak burada şeyden kalan bir tane tohumları.
Ne o Ayşe?
Kum zambağı açmış ama şeylerini rüzgar dökmüş dökmüş tohumlarını.
Ha, kumsal var. Dökmüş tohumlarını. O bir dahaki seneye çıkacak o zaman.
Evet, tohumları hiç kalmamış tohum böyle iri ama bayağı
Çok tohum vermiş gibi görünüyor.
iri ama şey tohumları da böyle pamuk gibi çok hiç ağırlığı olmayan.
Ha, iyi bir şey değil o. Biraz daha
Hayır hayır yok, normali öyle.
öyle mi?
Tabii tabii.
Benim gördüklerim biraz sanki daha büyük gibi.
Yok böyle şey büyük pamuk tamam büyük tohumlar da çok hafifler. İşte bu tarla
Gelincikli.
gelincik o kıpkırmızı oluyor. Ama ya her sene tabii değişiyor yani.
Şimdi ne oluyor? Köylüler sürüyorlar bazen.
Evet sürüyorlar.
Bu sene evvel, birkaç sene evvel papatya doluydu burası. Değil mi?
Yani bizim ilk Datça'ya taşındığımız yıllar buralar hep şeydi.
Papatya gelincik.
Papatya gelincikti çünkü şey sürülen tarla çok azdı. Ama sonra işte o meşhur Datça güz domatesini buralara ekmeye başladılar. Yani onun da meşhurluğu da bitti çünkü o kadar çok ilaç döktüler ki o şeye bir şey de çıkmadı.
Artık o da bırakıldı.
Şu anda şey patates.
Patates yapıldı.
Evet. Yer gök buralarda.
Patatesler de bir zaman sonra buranın toprağı taşsız çünkü. Onun da etkisi var yalnız.
Yani çok ekiyorlar, çok ilaç veriyorlar. O da tabii toprağa şey yapıyor bence.
Fakirleştiriyor.
Fakirleştiriyor. Hah, doğru kelimeyi bulamadım.
Bir de buranın iklimi dolayısıyla Ayşe çok fazla üst üste ekim var.
Evet.
Yani buranın toprağı iyi de o toprağında
Yani toprağın biraz dinlenmesi
yani neydi? Baban ne yapardı? Bir sene
tabii yani Eskişehir'de çiftçiydi benim babam. Nadas işi vardı zaten. Bir sene ekilir, bir sene ekilmez. Toprak dinlenir. Ki yani oraların toprağı o kadar zengin değil. Yani burada birazcık bıraksalar toprağa fışkırtır.
fışkırtır her şeyi.
Evet buralarda şey bizim bisiklet yolumuz değil mi Joji?
Evet.
Değil mi Joji? Bisikletle gelir miyiz buraya da? <laughs> Öyle bir Joji'ye de laf atınca bir heyecanlanıp şey yapıyor.
Kameraları sever. İyi yaptık Ayşe.
Evet iyi oldu bence de. Ama serinmiş hava o kadar.
Evet, ben bugün serin olacağını tahmin etmiyordum ama serin.
Lodos var. Lodos'un getirdiği bir nem var.
Hissediyorsun değil mi?
Jojo şurada baba bir resmimizi çeksin mi senle?
Baba çeksin. Bak o tarafta karanlık bulutlar var.
Ha bu taraf daha mı iyi?
Işık tersten geldiği için burada da masmavi bir gökyüzü ve deniz.
Oo çok güzel evet. Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel.
Hadi resmini çekeyim.
Neyse hadi Jojo'yu şey yapamam. Şunların üzerinde diye düşünmüştüm ama onu razı edemem şimdi.
Yalnız oraya dalga geliyor. Orada ıslanabilirsin. Hadi Ayşem, istiyorsan bir el sallayalım, bitirelim ha. Bugün de kısa bir sahilde yürüyüşümüzü sizlerle paylaştık.
Evet. Fazla kısa oldu aslında. Normalde daha uzun yapıyoruz da şimdi böyle şey çekim yapalım diye şey yaparken.
Tamam. Bu da bu kadar olsun.
Evet, bu da bu kadar olsun. Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık. Bay bay. Ve bay bay.